Değerliler, sonsuz sırdır ilim ama bu ilmi hak etmek mutlak kayıtları dinleyebilmekle mümkündür. Tüm zamanların en güçlü şavkı devreye giriyor şu anda. Büyük bir güç, büyük bir görev, büyük bir göz, öz sözünü söyleyecek. Bunun içindir ki büyüklük, küçüklük ilminin ötesi bir kervan diriliklere indirildi. Ve bu diriliklere indirilen kervan has tahtın hak tekniğiyle kodlamalar yapacak. Altın ışığın gücü dürümlere indiği an mükafat olan bilgi hakikiyetle dilleşecek. Ve bizler Türkiye çalışmalarında bunu yaptık. Her şeyin en üstün olanını kodladık ve kayıtladık. Bütün kapılarımız her insana açık ama hak etmeyenin <clears throat> bu yoğunluğa girmesine iznimiz yoktur. Çörek pişirenlerin kök kapılarda kelam ilmini dinlemeleri imkanı yoktur. Geçiş sahaları mutlaka kayıtlama ile yağan ışık haline dönüşür ki bu yoğunluğu oluşturacak güç İslam gücüdür. İslam insanlık ilmidir ama düve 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 kelam olanlar, dürüm dürüm kürzi sahaları kodlayanlar, yağan ışık olanlar ve has olanlar cevheri cennet kalemleriyle yaşamları mutlaka korumalı ve kodlamalıdırlar. Cennetin insana kelam ettiğini bilmenizi isteriz. Size der ki cennet, biz size hak ettik ama siz cenneti dinleyebiliyorsanız der. Eğer siz cenneti dinleyebiliyorsanız size hayrın tınısını hakikiyetle dinleyip der ki sevgiyle sizi kucaklıyoruz. Siz biz, biz siziz. Ve daha ne güçlü ne güçlü diriliklerle size iner o yaşam tohumu olan cennet. Ve der ki ben senim. Ama sen beni dinleyecek güçteysen ben senim. Eğer sen seni anlayamıyorsan cevheri cennette kelamın yok ki beni duyamazsın der. Düzen kurmak ayrı, düren olmak ayrı, doğanın kürzi sahasında öz görev taşımak ayrı, yaradan olmak ve yaşamak ayrıdır. Sevgililer, cennet cevheri kelam ama cenneti halik kılan ilimdir. Deveyi kaldırdığınızda, düzeni kodlayıp ko sahalarına vardığınızda ve çalışmaları kayda aldığınızda öfkeler aşılır.
Temizlik mi yapılır? Ama bu temizliği yapabilmek için de kardeş kardeşe hak etmelidir. Eğer ben yokum sen seni hak et diyecekseniz açık bıraktım kapıyı. Hak edin, hak olun, dillenin ve geri geçin. Kir, pislik içinde olan insana ben sevgi, saygı duyarım. Neden bilir misiniz? O kir sizi hak ettirmek içindir. O kir sizi halik kılmak içindir. O sizi kontrol için değil, sizi kodlattırmak için kirlidir. Bunları artık insanlığın anlayabilmesi gerekir. Size der ki cennet, cehennem benim. Yakıştı mı bu? Muktedirse der ama mutlakiyete hak ettiğinde der. Sevgiyle size der ki sizi kodladım. Ama siz yoktunuz. Ben çorba pişirdim. Ama siz o çar- çarıkla bu çorbaya giremezdiniz. Canlılar, dünya insanı gerçekleri artık anlamalıdır. Dünya turkuaz kalenin örtüsünü çok çok evvel örttü. Artık insan muktedir olduğunu kavramalıdır. Ama bilmelidir ki ölü planette her şey öz görevdir. Kötülük ve köksüzlük. Ama özün sözünü anladığınızda bileceksiniz ki hak etmediğiniz hiçbir şey sistemin ilmi olup size indirilmemiştir. Size şunu söylemeye çalışıyorum. Koruma altına aldıklarım bilirler ki har yükselmeden hayrın tahtı, hayrın tekniği tohum olmaz. Tabuları yıkmak için harınızı yükseltmeniz gerekir. Ama harı yükseltip kodlarken yarınları kontrolsüz kalmamalısınız. Korkuyu aşmanız, yolu bulmanız, hakka varmanız, tabuları yağ, yağan ışıkta kayda girip yenilemeniz değildir, yok etmenizdir. Borcum yok dünyaya canlılar. Hiçbir borcum yok. Ben bu dünya borcunu ölüler diyarına inmeden ödedim. Burası ölüler diyarıdır. Benim yaşayan hiç kimseye borcum da yok. Çünkü ruhum mutlaktır. Yaşamım mutlakiyetle dillenen diriliktir. Ama son sözüm size şudur ki, yaşama indiğinizi biler, bilebilirseniz yolu bulacağınızı da bilebilirsiniz. Bire hizmet edin. Hiç kimse bire hizmetçilikte kodlanmış ışığın kayıtlarının ötesinde oluşan yarına varmadığını, yaşama hak etmediğini dünya diriliğiyle dillediğinde sözüm şudur ki, Yeniliktir insan. Her şeyi yenileyin ve hak edin. Yaşamın ilmisiniz. Bunu unutmayın. Toprağın tahtısınız. Bunu unutmayın. Yoğun ışıksınız. Bunu unutmayın. Süper sahaları sessizliği dinleyerek dinletin ve yenilenin. Yeniden yaşayın.